Evet.
Biz de sizi gördüğümüz için.
Onun üzerine gidiyoruz. Gayet de iyiyiz. Zihinsel, zihinsel engelli öğrencilerimiz var. Bir de öğrenme güçlükleri bana geliyor.
Abla sen onu da biliyorsun ya. Çok güzel. Benim adım da Adil, tamam mı?
Memnun oldum.
Ben de tanıştığımıza memnun olduk.
Ben de.
Hadi bakalım, iyi dersler.
Kolay gelsin.
Gün içerisinde yapabilecekleri, aynen evde yapabilecek birçok şeyi burada öğretebilmek adına mini bir ev ortamı hazırladık. Çocuk, yani yaptıklarınızı ikram edelim mi?
Tabii ki.
Nelerden yaptık? Hadi bakalım ikram edelim.
Söyle bakalım.
Bir dokunuş bin hayat değiştirir anlayışıyla on yedi yıllık eğitim tecrübesiyle üç yüz öğrencisi ve gayretkar öğretmenleriyle, eğitim kadrolarıyla, neferleriyle ve cennet yüzlü çocuklarıyla Kütahya'mızın en kapsamlı ve en büyük özel eğitim merkezidir.
Olarak tanımlanır. Çocuğun, bireyin özel eğitim gereksinimi ailesi,
Devletimizin son yirmi bir yılda sosyal devlet anlayışı içerisinde yaptığı bu hizmetler artık e, çocuklarımızın evinden alınarak tekrar evine konulmasıyla son bulan bir anlayış içerisinde büründü. E, bir de şöyle bir e, tecrübemi paylaşmak istiyorum. Ailelerimiz burada vakit geçiriyorlarsa eğer, çocuklarını bekliyorlarsa, bekliyorlar mı müdür bey?
Evet hocam.
Aileler çocuklarını bekliyorlarsa e, benim yine belediye başkanlığı döneminde ailelere o zamanı değerlendirmeler açısından el işi, özellikle sepet tarzı e, işleri yapma ve bunları da belediye olarak kendilerinden satın alma garantisi vermiştim. E, yine Simav'da kurduğumuz engellilerin çalıştığı bir kozmetik fabrikası var. Burada sadece engelli arkadaşlarımız da e, bayan, dul bayan kardeşlerimiz çalışıyorlar sadece. Dezavantajlı gruplara, grubun çalıştığı bir fabrikamız var ve bu fabrikada da elliye yakın kozmetik ürünü üretiliyor. Bu ürünlerin de e, pazarlanması adına bu sepetlerinde bize olan ihtiyacı nedeniyle yine böyle bir entegrasyon sağlayarak oradaki ailelerimizin de hem ekonomisine katkı sağlamak hem de e, vakitlerini hoşça geçirmeleri ve sonuçta bir üretime e, sebep olmaları adına böyle bir işbirliği yapmıştık. E, bu şekilde e, bir işbirliği burada da e, gerçekleşebilir. Yine bizler üzerimize düşen her ne varsa bu konuda Kütahya milletvekilleri olarak AK Parti İl Başkanımızın da e, bize desteğiyle, Sayın Valimizle bize desteği, elimizden ne gelirse bunu yapmak için e, sizlere söz veriyoruz. Günümüz tekrar kutlu olsun.
Bu çocuklar hepimizin çocuklarıdır. Hep bizi, hepsi bize emanettir. Biz de yetkililer olarak bu çocuklarımızın yetişmesi için devletimizin bize verdiği imkanlar nispetinde elbette ki bu kurumlarımıza sahip çıkacağız. Bunları ayakta tutacağız. Bizim gayri, amacımız, gayemiz toplumumuzun her kesimine ulaşmaktır. Hiç kimse, hiç kimse hizmet, alma, alması gereken hizmetten mahrum kalmasın. Bu konuda bizler de çocuklarımızın yetiştirilmesi için devlet olarak, yetkililer olarak elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Tekrar velilerimizi, anne babaları ve öğretmenlerimizi tekrar tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Çocuklarımızın gözlerinden öpüyoruz. Allah onları en güzel şekilde yetiştirmeyi hepimize nasip etsin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum. AK Parti ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonuyla geçtiğimiz yirmi bir yıl içerisinde Türkiye'de çok ciddi bir gelişim sağlandı. Bu gelişim sağlanırken e, dezavantajlı gruplar dediğimiz, engelliler dediğimiz, herkesin bir potansiyel engelli olduğu bu dünyada insanımıza sahip çıkmak üzere bir vizyon belirlenmişti. Bu anlamda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere tüm burada hizmet eden herkese teşekkür ediyorum.
Hakikaten e, zor onlar için ama bu bir imtihan vesilesi. E, İnşallah bunların karşısını Rabbim öbür tarafta zaten karşılarına çıkaracak. Onların sabrına, özverisine, şefkatine her zaman ben hayran olmuşumdur. Bizler yani e, kendi normal çocuklarımıza bile katlanamazken onların hakikaten o gayreti, o çabası e, takdire şayan.
Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Gününüz kutlu olsun inşallah.
Çocuklarımız hayata tutunuyor. Bu ailelerimiz büyük güç buluyor, destek buluyor. Allah başınızdan eksik etmesin. İnşallah önümüzdeki süreçte hem sosyal belediyecilikle hem sosyal devlet anlayışıyla engellerimizin daha çok yanında olmaya çalışacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.